Yer gök bak Mehdi'nin ismiyle inliyor. E kardeşim Mehdi'lik iddia eden soytarlar çıkar yani münasebetsiz adamlar çıkar. Yani on ne oturup onları konuymuş gibi şey yapıyor. O zaten Mehdi'nin çıkış alametidir. İllaki olacak. Başına bez saran, kafasına işte bal kabağı gibi bir şey oturtturan ortaya çıkıyor, fırlıyor. Olur o. Biz nefret etmemize gerek yok, onlara acıyacağız, şefkat duyacağız. Bir sorun değil, bir şey olmaz. Bazı hakikaten insanlar da onlara tabi olur. Allah'ın hikmeti. Yani normalde çocuk olsa yapmaz. Yani çok açık olay belli. Ya adam mesela uyardım daha hala inanmıyor tabii. Bak Kur'an ayetlerini açıkladım. Yani yazık dedim ya bu insan Allah esirgesin cehenneme giderler. Bir avuç da olsa çok az da olsa kurtaralım diyor. Kur'an'da Cenab-ı Allah Kur'an yeterli diyor.
İnşallah.
Kur'an'da Peygamberimiz en, şekil, en güzel şekilde tefsir eder, açıklar ve Kur'an'la her türlü konu bitmiştir. E adam diyor ki kardeşim bir peygamber daha geldi diyor. Bana da vahiy geliyor diyor. Kur'an gibi bana bilgi geldi, sureler geldi diyor. E kardeşim Allah'tan korkun, deli misiniz siz ya? Yani beni niye konuşturuyorsunuz yani e, defalarca? Ya konuşayım, Allah rızası için konuşayım ama yani biraz aklınız varsa bunu anlayın. Tabii. Ya kardeşim Kur'an gelmiş, Resulullah da açıklamış, konu bitmiş. Yani adam zaten zırvalıyor, ipsiz sapsız konuşuyor, aklı gitmiş yani. Değil mi? Günah, yazık adamı koruyup kollayın. Dua edin, yardımcı olun adam kurtulması için. Adamı daha da batıracak işler yapıyorlar. Yani inşallah meczuptur da Allah oradan kurtarır. Ama böyle çok tip var, bir tane iki tane değil. Yani bunu söylüyorum ama aynı mantıkta çok fazla insan var. Yani tek tek şimdi, çünkü ben Müslümanlara hedef göstermek istemem yani. Seviyorum ben kardeşlerimi. Yazık ben öyle de olsa, sapkın da olsa acıyorum. Ya kurtulur yani mesela tövbe eder biter. Onun için şimdi liste olarak şu, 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 şunu saymayı istemiyorum. Yani bir, bir, birkaç tanesi böyle mecbur ettiler beni hani açıkça yazdıkları için. Doğal olarak yani iman yollu açıkladık veyahut doğrudan açıkladık. Yoksa çok sarih bu. İsa'lık iddiaları. Yani insan acıyor. Mesela <laughs> yine bir grup daha var. Bak söylemeyeyim diyeyim ama söyleyeyim. Beni çok seviyorlar. Hüsnü zanları da var. Hocam dediler Hazreti İsa'nın biz talebesiyiz dediler. Bayağı da güzel çalışmalar yapıyorlar. Şimdi ne diyeyim yani? Kapalı böyle hanım kızlar da böyle. Dindar çocuklar var yani. Dedim Hazreti İsa madem öyle dedim ben görüşeyim dedim nasıl birisi. <laughs> Şey, dediler biraz güvenimiz gelmesi gerekir. Güvenimiz gelse sizi görüştüreceğiz dediler.
Sonra kırk beş yaşında kalp enfarktüsüne hocaları ölmüş. İsa dedikleri hocaları. Evet. <laughs> Ondan sonra. Ne oldu dedim İsa'ya? İsa dedim. Öldü dediler hocam dediler. E peki dedim şimdi bak dediğim doğru muymuş dedim yani. Bak çünkü İsa, çünkü annesi var babası var. Nasıl İsa olur yavrum dedim. Yani olacak iş mi? Anladın mı? Yani asla inanmıyorlar aksine. Öyle de katı oluyor ki böyle tipler. İnanılır gibi değil.
Yazık.
Ya yazık tabii bak. Ya İsa ne kadar açık annesi babası olmaz İsa Aleyhisselam'ın.
Evet.
Yani ailesinin kimsesi olmaz. Allah'ın katından geliyor. Burada ailesi olur mu? E bunun nüfus cüzdanı var bu adamın ya. Nüfusta kaydı var. İlkokul, ortaokul, lise okumuş bu adam. Olmayacağı belli. Değil mi? E öldü. Daha bak yine inat ediyorlar. Diyorlar ki ruhaniyeti şu an İsa'nın devam ediyor. Ruhuyla idare ediyor şu an diyorlar. Onun elçisi var, manevi elçisi diyor. O devam ettiriyor. E kardeşim yani bu kadar işi inada bindirince yani işi artık bir anlamda deliliğe vermişler artık yani. Artık ben ne diyeyim ben bu insanlara? Buna rağmen acıyorum. Yine yardımcı oluyorum, şefkat göstertiyorum. Bakın isimlerini de vermem de yani ben Müslümana toz kondurtmam. Yazık yani o kendince Allah öyle etkilemiş öyle. Ama ahir zamanda bu olacaktır. Yani İsa da diyor, İncil'de geçiyor. Sahte İsa'lar çıkacak ben gelmeden önce diyor. Bu normal. Yani nihayetinde ne yapıyorlar bunlar? Tamam burada Allah zikretsin küfre gidiyorlar belli. Ama Allah inşallah oradan affeder. Allah affetsin. Ama bakıyorum hakikaten ayetten hadisten yazıyorlar. İman hakikatleri anlatıyor, kitaplar çıkartıyorlar. E tamam maşallah devam etsinler. Bir şey demiyorum. Ama o noktada küfre gidiyorlar. Ama Allah hidayet versin. İnşallah akıllanırlar yani şu an.
İnşallah.
Ne diyeyim yani artık. Adam ölmüş bak daha hala İsa iddiasında bulunuyorlar yani. Şimdi bak yine Mehdi iddiasında olan mesela ölse yine diyecek ki o vekaleten geçti şuna geçti. Şimdi Mehdi onda diyecek. <laughs> Yine devam. Yani işi inada bindirince bir sefer diyecek ki ona da bir kitap geldi. Oradan da iş devam ediyor diyecekler. Fakat ben öfkeleneceksem en son Müslümana öfkelenirim. En son. Yani önce Darwinistleri bitiririm, materyalistleri bitiririm, masonunu, komünistini, dinsizini, imansızını, satanistini, itini, kopunu hepsini bir sıradan bitiririm. En son biter, ondan sonra yanlış düşünen, delalete düşmüş Müslümanların en son uğraşırım. Canını yakarak değil, şefkatle uğraşırım. Yani oyun oynamam onları, üz üzmem yani. Çünkü bayağı şefkat gösteriyorum. Mesela bak bu İsa'yım diyor bunlar, İsa'nın talebesi diyor. Bayağı şefkat gösteriyorum. E, Mehdi'yim diyor yine şey. Ama çok inatçılar. Yani artık deliller, ayetle anlattım geçen günler, yine anlamıyor adam. E ne yapayım peki artık o zaman? Hadis anlatıyor veriyorum, olmuyor. Mantıkla açıklıyorum, yine olmuyor. E o zaman Allah ıslah etsin, dua ediyorum, ne diyeyim ya. <laughs>
İnşallah.
Ama sadece küfre düşmemeleri ve cehenneme gitmemeleri için uyarıyorum. Yani ondan gerisi beni hiç ilgilendirmez. Zaten onlar bir risk meydana getiren şeyler değil yani, topluluklar değil. Hiçbir zaman içinde risk meydana getirmezler. Öyle bir konu olmaz.
Çünkü şu an şeytaniyet ve deccaliyet sadece Mehdi'nin korkusu üstünde duruyorlar şu an. Onlar zaten hiç kale almaz küfür. Yani muhatap dahi olmazlar. Hiç kale almazlar. Yoksa çok büyük topluluklar da var aslında Mehdi'lik iddia eden. Hem İstanbul'da hem Ankara'da, Konya'da var, Erzurum'da var. Yani çok büyük Mehdi'lik iddia eden var. Ve Fas, Tunus, Cezayir, Libya'da var. Bangladeş'te var, Pakistan'da var, Afganistan'da var Mehdi'lik iddia eden. Çok büyük, on binlerce kişiden oluşan gruplar var. Mehdi çıkmadan önce öyle taklitleri çıkar, sahteler çıkar. Hiç de sorun değil. Ama küfre düşmemeleri çok önemli. Yani keşke iddia etmeseler. Yani hüsnü zannediyorum. E, et zaten hüsnü zan, ben bir şey demem ki yani ne alacak. Ama bu e, gerçek Mehdi'nin perdesidir. Yani mesela şahsı maneviciler, onlar da gerçek Mehdi'nin perdeleridir. Yani yetmiş kat perdenin içinde şu an Mehdi. Ve gürül gürül faaliyetine devam ediyor.